Didim Meydan Gayrimenkul'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değerli bir mahallemiz bulunan Efeler Mahallesi'nde tamamen villalar bölgesinden oluşan köşe başı beş artı bir açık mutfak salonundan oluşan köşe başı havuzlu, otoparklı ve mobilyaları tamamen döşenmiş. Beyaz eşya olarak sadece klimalarımız, tesisatları her şeyle takılmış. Hazır, sadece beyaz eşyalarımız eksik. Bunları siz kendiniz tercih olarak hangi marka isterseniz ona göre kendi dizmeniz açısından dolayı dizilmemiş ya da alınmamış. Bu pazarlık aşamasında konuşulur ve sizin tercihiniz olarak bu konuşulur aynı şekilde. Şimdi bizim en önemli planımızdan biri olan villamızdaki bahçe alanımız köşe başı bir yapıdan oluşuyor. Havuz başımız gerçekten ön taraflarındaki verandalarla kullanışlı alanlara sahip ve gerçekten villalarımızda artı yönlerimiz gerçekten bu villada diğer villalara oran olarak biraz daha fazla. Neden dersiniz? İç kullanım alanları yüksek metrekarelere sahip ve beş artı bir yapıdan oluşuyor. Kalabalık bir aileyseniz tamamen aradığınız villa Efeler Mahallesi'nde bu villa olabilir. Triplex bir yapıdan oluşuyor. Teras alanları mevcut. Çift terası var. Yani villamız gerçekten kullanışlı, geniş ve büyük bir villa alanı. Odaları küçük bir oda yapılarına sahip değil. Gayet büyük bir villa alanı burası arkadaşlar. Kalabalık bir ailesiniz, belirtiyorum. Kalabalık bir aileyseniz Efeler Mahallesi'nde villa istiyorsanız tercihiniz bu villa olması gerekiyor. Fiyatımız on beş milyon T L pazarlıklı. Niye derseniz daha önceki çekimlerde bazı YouTuber arkadaşlarımız da çekmişti. Fiyatını on altı milyondan belirtmişti. Ama mal sahibimiz herhangi bir şekilde bir fiyat güncellemesine gitti. Fiyatı yükseltmektense biraz daha fiyatını düşürdü ve on beş milyon T L'ye çekti ve pazarlıklı bir fiyatımız bu. Biz hemen villamızın ön cephesindeki havuz alanını görelim. Sizin için yeterince büyük bir havuz alanınız mevcut olacaktır. Hem yüzme açısından hem serinleme açısından harika bir havuz alanınız olacaktır. Şöyle de güzel bir masanızı indirdiğinizde ailenizle harika zaman geçirebileceğiniz bir veranda alanınız olacak. Şezlong alanları da yeterince var. Burada bir botanik bahçe yapılmış. Gayet görüntüsü güzel, bahçe alanına güzel bir görüntü katmış. Köşe başı bir yapıdan oluşuyor. Yaya giriş bölümümüz buradan mevcut arkadaşlar. Şuradan da araç otopark alanımız, çünkü köşe bir yapı olduğu için gayet güzel açık yönleri mevcut. Üç cephesi açık bir şekilde bir villa alanınız olacak. Aracınızı park ettiniz. Bu da arka bahçe alanınız yeşillikli, böyle ağaçları dikilmiş, gayet güzel görüntüsü olan bir bahçe alanı. Korkuluklarımız yapılmış alüminyum korkuluklardan. Gayet güzel. Buradan da bahçemiz böyle devam ediyor. Villamız gayet güzel arkadaşlar. Bakın belirtiyorum. Efeler Mahallesi'nde bir yapıya sahip olmak istiyorsanız beş artı bir yapıdan oluşuyor. Mobilyalı, klimaları takılmış. Sadece beyaz eşyaları eksik. Onları siz kendiniz tercih ettiğiniz markaya göre Bosch olsun, Siemens olsun ya da Beko olsun, Arçelik olsun. Siz artık bu sizin kendi zevkinize kalmış bir şekilde tasarlarsınız. Burada bir de böyle bir anlatışımız var. Camlarla hemen giriş bölümü kapatılmış. Buraya bir vestiyer tasarlarsınız. Ve burada kapınız hemen giriş bölümünde yağmur yağdığında ya da herhangi bir rüzgar geldiğinde kapınız her zaman temiz olacaktır. Biz burada hemen ne yapalım biliyor musunuz? Ayakkabılarımızı çıkarıp içeri girelim. Çünkü mobilyalı. Biz hemen böyle gelelim, girelim içeri. Kapımızı açtık, geldik içeri.
Böyle gelelim. Çelik kapımızı kapatalım. Bir rüzgar esiyor bugün. Efeler Mahallesi biraz esiyor ve güzel de bir havası var bugün. Direkt girdiğimizde bizi bir salon ve açık mutfaktan oluşan bir salon ve mutfak alanı karşılıyor. L şeklinde bir, bir mutfağımız mevcut. Antrasit gri renk tonunda kullanılmış. Tamamen aynı renk konseptli. Gayet görüntüsü güzel, sade, biraz daha kaliteli gösteriyor arkadaşlar mutfağı şu an. Mutfağımızın görüntüsü gayet güzel. Bu da yeterince güzel bir buzdolabı yerleştirirsiniz. Burası mikrodalga fırınınız. Buraya da bulaşık makinesini getirirsiniz. Set üstü ocağımızı taktık mıydık? Buraya da damlumbaz bölümünüz hazır. Buraya da hemen böyle mutfağın bitiminde güzel ailenize zaman geçirdiğinizde yemeğinizi yiyebileceğiniz, güzel keyif geçirebileceğiniz bir yemek masanız da hazır. Gayet güzel mobilyaları nereden seçildiğini bilmiyorum ama gayet kaliteli bir mobilya takımları seçmiş ve gerçekten işçiliğin hiçbirinden kaçmamış. Mobilyalarımızın kalitesi A sınıf kalite. Zaten klimalarımız Samsung markayla döşenmiş bir klima tesisatları hepsi tüm odalarımıza ve salonlarımıza da klima alanını ve tesisatları çekmiş ve hazır. Burada da bir T V ünitesi yapılmış. T V ünitesinin bölümündeki görüntüsü gayet salon içerisinde güzel bir görüntü katmış. Mobilya takımı nasıl yerleştiğini görmüşsünüz. Burada sürgülü kapından da hemen havuz alanına açılı bir sürgülü kapımız mevcut. Ama güzel de bir perde dekoru yapılmış. Gayet güzel. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gri renkli olanda bir seramik kullanılmış alt tabanında. Gayet güzel. Villamız tatlı bir villa, köşe başı. Burada da hemen merdiven altında bir klozet, pardon bir lavabomuz bulunuyor. Bir de klozetimiz bulunuyor. Seramiklerle tasarlanmış. Gayet güzel kullanabileceğiniz bir alan. Spot aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Tam müstakil köşe başı. Artık şöyle belirteyim size, Efeler Mahallesi'nde yapışık nizam, ön cephelere havuzlu, otoparklı villalar dahi artık on bir milyon, on iki milyon, on milyon, on üç milyon bu fiyatlarda artık değişiyor. Bu villamız müstakil köşe başı, satış fiyatı on beş milyon, beş artı bir bir yapı. Geniş bir aileyseniz kaçırmamanız gereken bir villa burası. Hemen genel banyo alanımızı bir görelim. Şurası içerisi bayağı büyük bir duşakabin alanı, şeffaf camlardan yapılmış. İçerisi şu ana kadar gördüğüm birçok villadan duşakabinden daha büyük bir alanı mevcut. Burada klozetimiz, havalandırma penceremiz. Buraya termosunuzu takarsınız. Çamaşır makinesi bölümünüz ve lavabonuz hazır. İçerisi gayet büyük, güzel dekore edilmiş bir genel banyo alanı. Burası da ilk oda alanımız. Üst kata çıktığımızda odanın büyüklüğünü görebilir misiniz? Şuradaki boş alan dahi kalmış oda içerisinde. Klimamız takılmış, perdelerimiz yapılmış, zebralı. Pardon, bu zebra değildi. Ondan sonra perdemiz yapılmış, çift kişi bir baza yerleştirilmiş. Gardırobu tamamen hazır bir şekilde kurulmuş. Odanın içindeki ekstra kalan alanı görebilirsiniz değil mi? Bu odamız daha küçük oda. Diğer büyüklerine de geleceğiz. O da gayet güzel büyüklüğü. Hemen gelelim diğer ilk odamıza da girelim. Şu odanın da büyüklüğüne bir bakalım. Dikdörtgen şeklinde bir oda alanımız bulunuyor. Bir Fransız balkonu mevcut. Buradan havuz ve ön taraftaki bahçe alanına açılan biri. Perdeler şu an şeydir, çekmeyelim.
Şuradaki balkon alanına da açılır bir kapımız mevcut. Buradan da yine köşe başı bir balkonumuz mevcut olacaktır. İçerisinde üç dört kişinin oturup zaman geçirebileceği bir balkondur arkadaşlar. Havuz cepheli, köşe başı, yol cepheye bakıyor. Burada çift kişilik bir bazamız hal yerleştirilmiş, kliması ve gayet büyük bir de gardırobu yeri konumu olarak burası özel bir yapımla bir gardırop da yapılmış. Burası için gayet büyük bir de gardırobumuz olacaktır. Burası bizim diğer ilk üçüncü oda alanımız. Burası bir tek kişilik yüz yirmi metrekare, yüz yirmi bire yirmilik bir baza yerleştirilmiş ve burada tek eksik olan biliyor musunuz bu odamıza bir gardırop alınması gerekiyor. Buradaki bir gardırobu buraya getirip yerleştirmeniz gerekiyor eğer çocuğunuz varsa. Buradan da yine aynı şekilde balkona açılıyor. Aydınlatma sistemimiz de L E D ve spot aydınlatmalardan oluşuyor. Villamız sade bir villa. Köşe başı bir yapı. Mobilyalı, klimalara takılmış, beyaz eşyaları alınmamış, pazarlığı mevcut. Daha önce on altı milyon T L ile satışa sunulmuştu. Ama bir fiyat güncellemesine gitti. on beş milyondan yine satılığa sundu. Dedik ki ufak da bir pazarlığımız olsun. Villamızı satalım, hemen nakit paraya çevirelim düşüncesiyle. Burada da yine bir genel banyomuz var. Gayet büyük bir duşakabin alanı, klozeti, lavabosu bulunan kullanışlı bir genel banyo alanı. Ve diğer oda alanımıza bir bakalım mı? Buraya da geldik. Bir tek kişilik bazamız yine kliması bulunan. Burada da gardırobu yine yapılmış özel tasarımla. Şuradan da yine aynı şekilde bir terası görelim mi? Sinekliklerimiz mevcuttur. Kapı ve pencerelerimiz. Burada arka tarafa bakan bir teras alanımız bulunuyor. Üstü kapatılmış teras. Üzeri kapatılmış. Yani terasınızda sadece ne yaparsınız? Ekstra bir düşünce olur tabi. Bir cam balkon yaparsınız. Villanızın teras alanları yapanlar var. Örnekleri Didim'de var mı? Var. Bayağı var. Bu da bir diğer oda alanımız. Çift kişilik bir bazamız yerleştirilmiş. Kliması hazır. Burada güzel bir gardırop yapılmış. Buraya özel. Bu villanın dikkat ederseniz tüm gardıroplar özel bölgeleri hazır. Getirip ona göre hazırlanmış. Burası ebeveyn banyosu, lavabosu, klozeti, duş başlığı bulunan güzel. Üst katta iki banyomuz bulunuyor. Altta bir tane daha bulunuyor. Altta toplam dört W C'miz, üç banyomuz bulunuyor. Burası da ön tarafa çıkan bir teras alanımız mevcut. Ön tarafa yine bakıyor burası. Üstü kapatılmış bir teras. İki adet deposu bulunan ön cepheye bakıyor. Köşe başı bir yapı. Yapışık nizam değil. Tam müstakil. Satış fiyatımız on beş milyon T L, pazarlı mevcut olan bir satış fiyatı. Efeler villalar bölgesinde bulunuyor. Tamamen sağ solu villalar bölünen bir bölge. Daireler bölgesi değil. Gerçekten lokasyon olarak harika bir lokasyonda bir villa alanı burası. Sahip olmanız gereken bir villa arkadaşlar. Çok kalabalık bir aileyseniz üç artı bir yetmiyor size beş artı bir villamız bulunuyor. Efeler Mahallesi Triplex. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçmeniz. Şimdiden diyorum alıcısına hayırlı olsun. Hoşça kalın.